Herkese selamlar. Dijital Rehber kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size askerlik yoklama başvurusu nasıl yapabilirsiniz E Devlet üzerinden onu göstereceğim. Öncelikle E-Devlet'e giriş yapıp arama kısmına askerliğim yazıyorum. Burada da çıktığı üzere askerliğime tıklıyorum. Burada gördüğünüz üzere şu anda benim yoklama döneminde olduğumu ve iki yıl küsurat daha bir ertelememin olduğunu gösteriyor. Ama eğer ki yoklama başvurusu yapmak istiyorsam biraz aşağıya kaydırıyorum. Burada askerlik yoklama başvurusu diye bir seçenek var. Buna tıklıyoruz. Benim şu anda ikametim yurt dışında olduğu için ben buna tıkladığım zaman bana aile hekimimin bulunmamasıyla alakalı bir uyarı veriyor. Ancak sizin Türkiye'de yaşadığınızı ve aile hekiminizin bulunduğunu varsayarak bu sayfada sırasıyla gerekli bilgileri girip devam et deyip, gerekli bilgileri girip devam et deyip, zannedersem üniversite mezuniyet bilgileri, eğitim bilgileri gibi sorular soruyor. Onları doldurduktan sonra devam et, devam et diye diye buradan başvurunuzu tamamlayabiliyorsunuz. Ve bu yaptığınız başvuruyu da yine aynı askerliğim sayfasından takip edebiliyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.